Kademeleri görmek için buraya bastık. Geldik. Step'e geleceğiz. Step'e geldik. Şu birinci kadememiz. Birinci kademede her zaman enteste 3 fazla olacak. Ve mümkün olduğu kadar da yüksek olsun. 5 ve yukarısı olursa daha iyi olur. Sonra ikinci kademeye bakalım. RST 1.7'ymiş. Muhtemelen bu 2.5'tur da değer düşmüştür bunun. Yenilenmesi gerekir. Üçüncü kademede T fazında 1 varmış. Dördüncü kademede S fazında 1 varmış. Beşinci kademede R fazında 1 varmış. Mono bunlar. Altıncı kademede T fazında gene 1 varmış. Yedinci kademede S fazında 1 varmış. Sekizinci kademeye bakalım. RST varmış. 5 kilo varmış bu. Bu geçen yeniledirmiş olduğumuz kademe bu. Sonra 9'a bakalım. Getirdim 5 taktım ya arasına. O işte 2.3 varmış. Bunu muhtemelen 2.5. Zamanla değer düşecek bunların. 2.3 olarak değerini şey yapmış. Yani 1.8, 1.7'ye düştükten sonra aslında değiştirmek lazım yani. Ona bakalım. 10'daki kademe yokmuş. 11'de R varmış. Buradaki sıkıntılardan bir tanesi de şu. Şu anda sistem boş olduğu için ve elimizdeki en küçük kondansatör kademesi de 1 olduğu için daha küçük değerleri yakalayamıyoruz burada. O yüzden kompansasyon işi kademelerin çalışabilmesi için, kondansatörün düzgün çalışabilmesi için binanın kapasitesinde çalışması lazım. Bunu bakmış mıydık? Baktık. R'ydi. Şuna bakalım. Bu bak bizim en son taktığımız kademe 2.5 taktık. Burada 2.5 olarak görünüyor. Bunu da geçelim. Başka kademe var mı bakalım. 13, 14, 15'te zaten bir şey yok. Geçtik. Tamam ama bu kadar.
Tamamdır. Durduruyorum.
Hı hı.